Merhaba dostlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün borsadan haberlerimiz devam ediyor. Bugün arkadaşlar en çok açığa satış yapılan hisselerle ilgili bir haber yapmak istedim. Normalde her gün çok fazla oluyor açığa satış işlemler. Bugün de aynı şekilde oldu. Hatta normalden daha az oldu. Ama açığa satış tedbir kararları diye açıklayıp duruyoruz sürekli. Nedir diye arada bir göstermek lazım. Ve hangi hisselerde en çok açığa satışlar yapılmış, bir yatırımcı olarak bunları bilmeniz gerekiyor. Evet, burada verilen bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım arkadaşlar ve geçelim haberimize. Borsada bugün toplamda 19.7 milyar liralık açığa satış ve 146.7 milyar liralık hacim gerçekleşmiş. Borsada toplamda 19 milyar 733 milyon TL'lik açığa satış gerçekleşti. Borsanın toplam işlem hacmi ise 148.1 milyar liradan 146.7 milyar liraya düştü. Verilere göre bugün gerçekleşen toplam işlem hacmi içindeki açığa satışların oranı %13.48. Evet, bu önemli bir rakam ama inanın %20-25'e kadar çıktığı bile oluyor. 19 milyar lira 733 milyon TL'lik şey 25, 26, 27 milyar liraya kadar çıkabiliyor arkadaşlar. 100 milyarlık bir hacim olursa 25'e çıkarsa dörtte biri oluyor açığa satış. Şu anda çok büyük tedbirler var hisseler üzerinde açığa satış. Bu yüzden bu biraz az gibi gözüküyor bana. %13.48. Şimdi diyeceksiniz ki ya nedir bu açığa satış? İşte ödünç, elinde olmayan parayla önce satıp sonra alma sistemidir bu. Önemli ve güzel bir örnek var. O örneği vererek açıklayayım size. Tekrar açıklayayım. Örneğin Elon Musk'ın büyük firması olan, değil mi? Yani araba firmasında her şeyle birlikte büyük üretimler var, büyük stokları var. Yani fabrika hınca hınç Tesla dolu ve bir Tesla'nın modelinde fabrikanın içerisinden bir arkadaş haber alıyor. Diyor ki şu modelde ya inanılmaz bir sıkıntı var. Belki 20 milyon Tesla geri çağrılacak. Depolarda full. Çin'de oldu ya bu sefer, biliyorsunuz yüksek miktarda bir rakam geri çağırdı Tesla. Ve çağıracak diyor fabrika. Birisi de duyuyor bunu ve diyor ki yakında çağrı olacak. Tesla'nın hissesine bakıyor. Örnek veriyorum 10 lira. Gidiyor bu hisseden arkadaşlar 10 liradan alıyor. 1000 tane hisse alıyor diyelim. Yani 10 bin liralık hisse alıyor.
Tabi bunlar büyük miktarlarda dönüyor da anlamak ve <laughs> matematiği de kolay yapmak için küçük rakamlar söylüyorum. 10 bin liralık 1000 tane hisse alıyor 10 liradan. Gidiyor bunu o gün, aynı gün satıyor birisine 10 bin liraya. Tabi burada bir komisyon giderleri var. Bir aracı kurumla yaptığı anlaşma gereği giden paralar var. Ama 10 bin liraya sattı bu. Ama elinde hiçbir şey yoktu. Onu ne zaman ödeyecek? Bir ay sonra ödeyecek, 40 gün sonra ödeyecek. O sürede kaç gün sonra öderse o kadar da bunun işte maliyeti olacak. 10 gün sonra patlak veriyor bu. Bütün basın, bülten, her şey kaptır, şudur, SPK'dır açıklamalar yapılıyor. Ama arkada Tesla 200 bin aracı geri çağırıyor diyor. Hisse senedi 10 liradan 4, 6 liraya düşüyor şak diye. 6 liraya düşen hisseyi de gidiyor bizim eleman alıyor. 1000 tane 6 bin liraya. Aracı kuruma diyor ki al diyor. Al, senden daha önce aldığım hisseleri geri ödüyorum diyor. Geri veriyor. 4000 lira kalıyor buna. Hadi 100, 200, 300 de komisyonlar gitti de 3700 lira. Arkadaşlar işte olay bu kadar basit. Öngörüyorsunuz. Bir hissenin düşeceğini öngördüğünüz zaman o hisseyi alıp satıyorsunuz ve aracı kurumlarla yapmış olduğunuz anlaşmalara göre satıyorsunuz ve düştüğünde o hisseyi alıp yerine koyuyorsunuz. Aradaki fark sizin kazancınız oluyor. Açığa satış gerçekleştirilen hisseler içerisinde ilk sırada yer alan Yapı ve Kredi Bankası hissesinde gün içerisinde en düşük 11.71, en yüksek 12.21 seviyesinde açığa satış gerçekleşti. Evet. Hissedeki toplam açığa satış hacmi 1 milyon 524 milyon oldu. 1.524 milyon lira oldu. Hacim olarak en yüksek açığa satış gerçekleştirilen ikinci hisse Türk Hava Yolları oldu. Bunlar da sürekli oluyor zaten bu hisselerde, büyük hisselerde arkadaşlar. Hissede gün içerisindeki en düşük 122.30 ile en yüksek 126 seviyesinden açığa satış gerçekleşti. Hissedeki toplam açığa satış hacmi 1.509 milyon lira oldu. Hacim olarak en yüksek açığa satış gerçekleştirilen üçüncü hisse ise Ereğli Demir Çelik oldu. Hissede en düşük, gün içerisinde en düşük 42.16, en yüksek 44.16 seviyesinden açığa satış gerçekleşti. Evet, açığa satış yapılan diğer hisseler: Yapı ve Kredi Bankası, Türk Hava Yolları. Hepsi bunlar aynı bakın. Ereğli Demir Çelik, Kardemir, Şişecam, Petkim, Aselsan, İş Bankası, Koza Altın, Akbank. Evet. Burada da milyon TL'ler arkadaşlar. Biraz önce tabii biz ne okuduk? Milyon okuduk değil mi? Milyon TL ama milyar TL'ler. Yapı Kredi Bankası 1 milyar 524 milyon TL. Türk Hava Yolları 1 milyar 509 milyon TL. Ereğli Demir Çelik 1 milyar 380 milyon TL. Kardemir 1 milyar 233 milyon TL. Şişecam 1 milyar 154 milyon TL. Petkim 1 milyar 104 milyon TL. Aselsan 1 milyon 6 bin TL.
İş Bankası 943 milyon, Koza Altın 847 milyon, Akbank 688 milyon. Mesela Sasa ile Hektaş burada yoklar değil mi? Çünkü onlarda tedbir kararı var. Yani açığa satış ve kredi işlemlere konu edilemiyorlar. Yani bu yüzden açığa satış ve kredili işlemler tedbiri aslında çok önemlidir. Hisse <coughs> özür dilerim. Hissedeki oynaklığı giderir. Hissedeki oynaklığı giderdiği için de hisse öngörülebilir bir hale gelir arkadaşlar. Öngörülen hisseler de yatırımı uzun vadede yatırım her zaman için yatırımcılarına kazanç getirir öngörülen hisselerde. Evet, mesela benim her gün kontrol ettiğimiz kanalımızı sürekli takip eden arkadaşlar bilirler. Şişecam ve Ereğli'de oluyor yani. Diyorsun ki ya bunda niye bir açığa satış ve kredi işlemler tedbiri gelmiyor diyorsunuz. Çünkü çok fena bazen dalgalar oluyor değil mi? Yani yukarı çıkıyor, iniyor, çıkıyor, alış satış, sert alış satışlar oluyor. İşte buradaki şey, bunları Borsa İstanbul inceliyor arkadaşlar. Kimlerden geliyor bu satışlar? Paket mi, bütün mü? Ve Ereğli gibi ya da buradaki 10 tane hisseye ben pek açığa satış ve kredi işlem yasağı geldiğini görmedim. Hatırlamıyorum şu anda mesela. Buradaki hisselere. Neden? Çünkü bunların lotları çok fazla. İnanılmaz lotlar var. İnanın piyasada hisse çok olduğu için, şimdi rakamlarını tabi bilmiyoruz. Çok olduğu için bütün satışlardan değil genel satışlarla birlikte o oynaklar söz konusu oluyor. Bundan dolayı açığa satış ve kredili işlemler bu hisselere gelmiyor. Ben hatırlamıyorum arkadaşlar. Evet dostlar. Açığa satış ve kredi işlemler ders gibi oldu biraz. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım hisseler üzerinden de. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize bol bol kazançlar dilerim. Lütfen bunu bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız arkadaşlar. Evet, hayırlı akşamlar.